Değerli izleyenlerim merhabalar. Mülk Grup Gayrimenkul, ben Ahmet Şenel. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugünkü videomda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye genelinde yapılacak olan beş yüz bin sosyal konut projesinin açıkladığı bu alandayım. Bu alanda Cumhurbaşkanımız İstanbul'un da yüz bin tane olmak üzere yapılacak olan konutlarla alakalı açıklamayı yaptı. Ben size bu açıklamayla alakalı detayları şimdi videomda paylaşacağım. Bugünkü yayınlayacağım videoda süreçle alakalı bütün detayları sizinle paylaşacağım. Kıymetli izleyenlerim, ifade ettiğim gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şu anda alanda bulunduğumuz iki yüz elli bin konut projesi kapsamında inşa edilen Kayaşehir Kayabaşı üç yüz altı konut projesinin olduğu alandayız. Burada toplamda isminden de olduğu üzere üç yüz altı tane konut var. Bu üç yüz altı tane konutun yüz adeti üç artı bir, diğer geri kalan iki yüz on altı adeti de iki artı bir, toplam üç yüz altı konut bulunmaktadır. Burada Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye genelinde yapılacak olan beş yüz bin sosyal konut projesinin detaylarını açıkladı. Bugünkü yayınlayacağım videomda bu süreçle alakalı bütün detayları sizinle paylaşacağım. Kayaşehir'de, Arnavutköy'de ve bu bölgede yapılan bütün yatırımları, TOKİ ile alakalı emlak konut, Kiptaş gibi özel sektörün ve kamu kurumlarının yaptığı bütün projeleri buradan YouTube kanalımdan sizinle paylaşacağım. Sizler de süreçle alakalı detaylı bilgi sahibi olmak isterseniz kanalımıza abone olarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Ayrıca videolarımızı beğenerek ve paylaşarak diğer insanların da bilgi sahibi olmasına katkı sunabilirsiniz. Şimdi buyurun detayları diğer videomda izleyelim.